Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kaşar yiyeceğim arkadaşlar. Tabi bir karakter çıkana kadar ama bunu belirli yapmayacağım arkadaşlar. Şu an ilk defa yaptığım için bir deneme gibi olsun dedim. Neyse başlayalım. Çok bir şey çıkmıyor. Bir, bir büyük kutuda yok, bir şey, bir şey çıkmadı. Savaş kutusu bir şey çıkmadı. Çıksana oğlum. Bir şey çıkmadı. Oo, iki yüz jeton katlayıcı güzel. Altın. Bir şey çıkmadı. Beş yazdı, bir şey çıkmadı. Savaş kutusu. Bir şey çıkmadı. Büyük kutu. Bir şey çıkmadı ama çık yani ben boşuna biriktirdim. Bir şey çıkmadı. Orada az kalmış ya. Taşları hiç sevmem ya. Neyse dur şimdi ilk başta şunu yapalım. Emze mi versek? Yok. Hayır hayır hayır. Emze verelim ya. Hmm. Hı. Yok. Versek. Emze vereceğim arkadaşlar. Ee, evet. Emze, emze verelim. Heh. Tamam. Şey, ileride elmas var. Ay elmas diyorum, altın. Neyse. Devam. beş dakika sonra. Bekleyeceğim. Burada kaşar da insan yedikçe seviyor ya. Evde baktım bir tek kaşar var. Ben de kaşar yapayım dedim. Ne yapayım? Gidip bir tencere fasulye yiyecek değil mi? Üç yazdı, bir şey çıkmadı. Evet, büyük kutu. Bir şey çıkmadı. Çok az kaldı. Dört tane. Hadi artık ya. Hmm, bu ne ya? Burada param bayağı arttı herhalde, bakalım. Aynen. Oo, bin olmuş. Bin oldu işte. Aksesuar daha gelsin. Bugün bunun aksesuarını da almıştık. E, bu neymiş? Güzel. Neyse yine bir şey çıkarttık da. Keşke en son yapsaydım. Bence şansını daha da azalttım öyle yaparak. Neyse. Son üç kutu. Mega kutu en son açacağım. üç hiçbir şey çıkmıyor. Hayır, mega kutu yapma. Bir şey çıkmadı.
O kadar kutu aldık. Bazı bir şey çıksaydı ya. Evet arkadaşlar, yoruma beğeni atın. Bakın yorumlara lütfen bir şey çıksın yazsın. Ve like atın. Ve son kez kanalıma abone olun. Olmadıysanız çıkmayacak, olduysa çıkacak. Açıyorum. Son kaşarım da burada. Diyorum. Tıkladım. Hadi. altı yaz. Yeter ki altı yaz. İstersen yedi yaz. Sen nasıl istersen. Ama beş yemesin lütfen. Ve bir şey çıkmadı. altı yazdı. altı yazdı. altı yazdı. altı yazdı. altı yazdı. Ben kaşar düştü. Çılgınlıktan kaşar düştü. Lütfen, lütfen, lütfen bir karakter çıksın. Lütfen, lütfen. Açıyorum. Oo, Pam çıktı, Pam çıktı, Pam çıktı. En sevdiğim karakterlerden Pam çıktı, Pam çıktı, Pam çıktı, Pam çıktı. Pam çıktı. En sevdiğim karakterlerden. Aa, tamam böyle gitme. Pam çıktı, Pam çıktı. Ya ben... Pam, ay. En sevdiğim karakterlerden. Pam.
Come on, we can do this.
Selamünaleyküm Pam. Pam çıktı. Kaşarı da bay bay yapıyoruz. Dur ben yere düşen kaşarı alayım. Aldım arkadaşlar. Abi Pam çıktı. Pam çıktı. Ben bunu var ya küçüklüğümden beri istiyorum ya. Ben bunu küçüklüğümden beri istiyorum. Pam çıktı. Pam çıktı abi. Azıcımız kaldı. Beni çok sevindirdin. Abi. İlk Pam kullanışım. Bakayım nasıl. Çok güzel aslında. Ben çok seviyorum. Hayır. İlk Pam. Ama kupa kaybetmiyoruz bu arada. Oo çok iyi. Çok iyi. Ben iyileşi Pam'le kullanacağım. Çünkü iyileşme şeyi var ya. Ne derler? Of Pam çok iyiymiş kanka ya. Ama durması lazım güzel atış vermesi için. Bir de herhalde uzaktan. Bir video üç yüz on iki. Yok ya, hayır alma kardeşim ya. Alma kardeşim ya. Çocuk bilmiyor oynaması. Diyecek ya. Hop. Bum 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 bum. Bum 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 bum. Oo, çok iyi çok iyi çok iyi. Hop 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 hop. Bum. Maalesef kardeşim yenemiyorsun ya. Özür dilerim ama.
Hoppa, çok iyi. İlk maçımızda Aa, ilk maçımızda on. Abi Pam çıktı. Yıllar sonra. Of, Pam küçüklüğümden beri en istediğim karakterlerden. Böyle biriktireceğim hep arkadaşlar. Hani yine karakter çıkar. Pam çıktı. yirmi sekiz karakterim oldu. Hem Allah razı olsun sen bana çıktın. Herhalde bir dahakine Frank çıkar diye düşünüyorum. B de çıkabilir. Sprout da. Tara'da. Uf, Pam çıktı. Kaç destansımız? dört destansçı oldu. Ama gerçekten de Pam güzel. Bence Pam şeyde olması lazımdı. Gizemli. Hatta yani efsaneye bile girebilirmiş. Neyse bir tak bir taş ah bir, bir hesaplaşma daha yapacağım. Böyle hala da şeyler yiyorum. Böyle ne yapayım? Biraz daha olsaymış da belki bir şey daha çıkar. Ama Pam çıktı ya.
Bam, here comes Pam! Ah, banana oil.
Kardeşim ya. Hop.
Nothing to salvage.
Ben bayağı iyi ya. Ben en sevdiğim karakterlerden biri. Şu anda bende olan Emz, Edgar, Pam. En sevdiklerimden. Herhalde öyle. Bütün karakterler yirmi sekiz. Aklıma hepsi gelmiyor da. Herhalde onlardır. Heh, siz savaşın orada. Alayım ben şunu. Bana kaçana sürpriz var. Hop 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 hop. Şşş. Evet evet evet. Evet evet evet. Evet Pam çıktı. Çok iyi. Pam çıktı. Hala Pam çıktığına inanamıyorum ya. Hop gel bakalım. Hadi hadi hadi. Hadi. Hop geldin. Hadi. Oh! Kendi kendine öldürdüler. Neyse. Evet arkadaşlar. Çok iyiydi. Pam çıktı. Pam çıktı. Pam çıktı. Pam çıktı. Pam çıktı. Pam çıktı. Oo, Pam çıktı. Aa, Pam çıktı. Pam çıktı. Oo, kaslarını göster. Anneciğim kaslarını göster. Oo. Neyse son turumu atalım. Pam çıktı. Çünkü son turu mecbur on dakika olduğunu biliyorsunuz. Babam buna bugün veya yarın bakacak. Ee, belki satın alabiliriz. on dakikadan da fazla çekebiliriz. Belki ona göre aklınızda dağılmayın.
Aa, hayır. Evet evet evet. Ağlama ya. Biraz canım sıkıldı da. Hop Jesse. Jesse abisi. Jesse abisi. Jesse abisi yapma. Hoppa.
Not tough enough.
Oo.
Who's your mama?
Hop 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 hop. Jesse hop. Bu arada yaklaşmak da bunlar bayağı. Gel bakalım. O çok iyi. Hesaplaşma. Burada böyle, burada bilmiyor. Hop. Buradasın, onu gayet iyi. Maalesef bilmiyorum. Göster kendini. Hop. Hadi çok iyi.